Araç Chery Tiggo iki arkadaşlar. Ee, Türkiye'ye gelmedi. Umarım gelir. Ee, segment olarak B hatchback. Belki biraz yerden yükseltilmiş crossover tarzında bir araç. Şu an Kazakistan Çimkent'teyim. Bir alışveriş merkezine getirmişler bu aracı. Belki ilginizi çeker diye videosunu çekmek istedim. on altı jant e, lastikleri var. E, şöyle özelliklerine bir bakayım. bir beş litre e, yüz dokuz beygir e, araç. Hmm. Gayet yakışıklı duruyor.